Cennetlik olan kimselerin dünyada bir şeyler aralarında yaşamış olabileceklerini, yani olumsuz bazı şeylerin aralarında geçmiş olabileceğini, bu tarafa doğru çevirip bakarsak da bunu daha doğal hale görmeye el verir, işimize yarar. Yani dünyada birbirleriyle aksi bulunan, birbirleriyle çatışık görünen, birbirleriyle sıkıntılı olan kimselerden illa bu cennete gider, diğeri gitmez, çünkü bunlar birbirleriyle farklı düşünüyorlar demeye yer yok, olabilir şeydir bu. Her iki tarafta nihayetinde Cenab-ı Hakk'ın mağfiretine, affına uğrayıp neticede cennetlik olabilir. Aralarındaki sıkıntı çok da esaslı, onların Cenab-ı Hak katında birinin yahut her ikisinin birlikte cehennemlik olmasını gerektiren bir şey olmayabilir. Şu halde cennetliklerin hepsi dünyada dost olmayabilirler. Bir kısmı dünyadan sıkıntılı, kendi aralarında düşmanlık bulunan kimseler de olabilir. Bunlar, bu sıkıntılar elbette bir tarafın yanlışıyla, belki karşılıklı yanlışlarla büyümüş de olabilir. Biz bunu insanların ilişkileri açısından özellikle dünya ortamı itibariyle biraz doğal saymalıyız demek ki. Madem ki cennetliklerin, eğer cennetliklerin hepsi daha dünyadan dost, iyi kimseler olması gerekseydi, o zaman Cenab-ı Hakk'ın böyle bir ayeti olmazdı. Aralarında onların göğüslerinde sıkıntı namına ne vardıysa söküp aldık, şimdi onlar kardeşler olarak karşılıklı tahtlar üzerindeler demesi, demek ki dünya tarafına baktığımızda cennetlikler arasında bazı sıkıntılı durumların yaşanabilirliği söz konusu. Kim bilir belki cennette karşılaştıklarında ya biz bununla aslında dünyada iyi değildik, aramızda şöyle bir sıkıntı vardı, işte borcunu ödememişti yahut biz birlikte bir iş yaparken şöyle olmuştu veya ne bileyim mirastan aramızda şöyle bir kavga hasıl oldu veya bir gün yolda bana yol vermedi, ne bileyim. Veya şu dini konuda o böyle düşünürdü, yani bir tali konu olabilir. Çünkü çok esaslı bir konudaki ayrımın tarafları bütünüyle ayırabileceğini düşünebiliriz. Yani bu Allah'a şirk koşardı, ben koşmazdım gibi olsa mesela o olmaz. Ama şirk koşan birinin de sonrasında tövbe edip mağfirete ve hidayete ulaştığını düşünürsek bu kez de aralarında bir husumetin kalması gerekmez. Yani sonraki dönemde o kişinin de diğer müminlerle iyi olması beklenir. Nitekim Resulullah zamanında nice müşrikler sonradan iman ettiler ve iman ettikleri zaman müminlere katıştılar. Artık şirk dönemlerindeki sıkıntılarını müminler unuttular. Dolayısıyla bu herhalde daha farklı konulardan ötürü aralarda yaşanmış bazı sıkıntılar söz konusu. Siyasi konular olabilir, ticari konular olabilir. Ondan sonra ne?
Muaviye ile Hazreti Ali'nin.
İşte onların arasındaki siyasi bir konu. Tabii isim kullanınca olayın bütün boyutlarıyla aklanması durumu gündeme gelebilir. O bizim işimiz değil. Yani bu kapsamı öncelikle cennetlik midirler onu bilmiyoruz ki. Neticede böyle olduklarını söyleyelim. Cenab-ı Hak da zaten isim kullanmıyor. İsim kullanmaksızın cennete girmiş olanlar arasında var olan yüreklerinde, göğüslerinde sıkıntılar her ne varsa bunları Cenab-ı Hakk'ın giderip onları dostlar kılacağını ayetten öğreniyoruz. Ha biz de kendilerini sevmediğimiz, bir şekilde çakıştığımız, çatıştığımız tiplerle eğer Allah Azze ve Celle katında hem bizler hem onlar cennetlik olma hususunda müşterek olursak Cenab-ı Hakk'ın bu gilli yüreklerimizden kaldıracağını öğrenmiş bulunuyoruz. Bu muazzam bir şey, harikulade bir şey. Yeter ki Allah cennetlik eylesin yani. Onun başka cennetlik eyleyecekleriyle bizim hiç problemimiz olmaz. Yani hiçbir zaman Cenab-ı Hakk'a falancayı cennete korsan bizi koma oraya diyecek kadar ahmak değiliz yani. Allah Azze ve Celle'den yana her halükarda taraf kalabilmeyi, onun daha dünyadan onun sevdiklerini bize sevdirmesini, sevmediklerini yüreğimizden yanlışlıkla seviyorsak bile sevgisini almasını dilemeliyiz. Ya Rabbi ben iyileri, kötüleri kendi takdirimce bildiğim kadarıyla seçmeye, sevmeye ve saymaya çalışıyorum. Ama yanılıyor isem bana hakkı hak göster, sevmediklerini bana da sevdirme, sevdiklerini bana da sevdir diye kulun Cenab-ı Hakk'ın ilmine ve bilgisine açık bir çekle güvenerek kendisini bırakması lazım. En azından dua planında bırakması lazım. Yoksa Allah eğer onu seviyorsa o zaman ben Allah'ı da ben de Allah'ı sevmiyorum diyecek kadar ben merkezli olunca bu felaket olur yani. En sevmediğimiz kişiyle alakalı bile olsa Cenab-ı Hakk'a Rabbena la tec'al fi kulubina gillen lillezine amenu. Rabbimiz kalbimizde iman edenlere karşı bir gil, işte aynı kelime, buradaki kelimenin aynısı, bırakma.
Yani senin katında mümin saydıkların kimler varsa لَا تَجْعَلْ فِي قُلُوبِنَا غِلًّا لِلَّذ۪ينَ آمَنُوا وَاغْفِرْ لَنَا رَبَّنَا. Ve bizi sen komple bağışla Rabbimiz. Müminlerin yaklaşımı bu olmalı. Kişisel husumetlerimizi Cenab-ı Hakk'ın hükmünün de üzerine çıkaracak şekilde esaslı bir noktaya çekemeyiz. Allah Azze ve Celle'nin hükmü, onun bilgisi, onun ilmi elbette ki daha fazlasını, tamamını biliyor. Onun ilminde cennetlik olan bir kimse güzeldir, iyidir. Biz de öyle biri olabilmeyi umut ediyoruz. En kötüsü de sevmediklerimizin onun ilminde cennetlik bir sonuca ulaşması, bizim de buna ulaşamayıp cehennemlik kalmamız. Bu beter olur herhalde, korkunç olur. Böylesi bir duruma düşmekten Allah Azze ve Celle'ye sığınmalı, onun mağfiretini, ihsanını, lütfunu dilemeli tam bir tevazu ile. İhvanen ala sururin mutekabilin. Bir hadiste Hazreti Peygamber dedi ki yani şöyle ilginç iki kimse var. Biri diğerini öldürüyor. Her ikisi de cennetlik. Dediler ki bu nasıl olur? Dedi ki biri mümin, diğeri kafirken savaşta karşılaştılar. Kafir olan mümin olanı katletti, şehit etti. O gün böyle oldu. Sonraki zamanlarda bu katleden kafir Allah Azze ve Celle ona hidayet etti. Hidayete yönelik uygun adımlar attı o kişi. Allah da ona hidayet etti, Müslüman oldu. Bu da başka bir zaman, başka bir yerde yine Allah yolunda savaşırken katledildi. İki şehit, biri diğerinin katili ama ikisi de cennetlik. Bakın oluyor gayet güzel. Dolayısıyla bunlar karşılaşsalar adam sen benim katilimsin mi diyecek? Hayır. Yani o gün öyleydi, bugün böyle. Allah sana hidayet etmiş ve mağfiret etmişse Cenab-ı Hakk'ın mağfiret ettiğine biz daha fazla bir şey tutamayız. Bir kin veya bir sıkıntı, bir şey tutamayız. Allah'ın eman verdiğine, O'nun mağfiret ettiğine, O'nun cennetlik saydığına bizim bir rezervimiz olamaz. Hz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemi Hz. Fatıma duldalamış, boy abdesti aldırıyordu fetih günü. Ümmü Haram geldi oradan yanılmıyorsam. Resulullah o duldada şey yapıyor. Hazreti Peygamber Ümmü Haram'ın sesinden tanıdı. Ona hoş geldin dedi. Bir yanda duldada yıkanıyor kendisi.
Ümmü Haram dedi ki falanca adama ben eman verdim ama Ali bin Ebi Talib peşini kovalıyormuş, onu katledecekmiş diye. Hazreti Peygamber de içeriden dedi ki Ümmü Haram'ın eman verdiğine biz de eman verdik. Hadi katletsin de görelim der gibi. Şimdi Allah Azze ve Celle ise وَلِلَّهِ عَاقِبَةُ الْاُمُورِ, söz Allah Azze ve Celle'de biter. Cenab-ı Hakk'ın bir hükümde bulunduğu kimse artık iyi dediyse, cennetlik dediyse o öyledir. Biz kendi halimize bakalım. Bizim daha dünyadan yola çıkarak falanca kişi eğer öyleyse o zaman ben cennete girmem veya Cenab-ı Hak'la artık ben de hasım olurum demek Allah'ın hükmüne karşı diklenmek anlamına gelir. Korkunç bir şeydir. Varsayım üzerinden bile olsa doğru değil. Yani adam varsayım üzerinden yapıyor, sonra da diyor ki zaten Allah'ın ona böyle bir şey yapmayacağını bildiğimden böyle konuştum. Doğru değil bu. Böyle bir varsayım ile Cenab-ı Hakk'ın hükmünü sıradanlaştırmış oluyorsun. Tam tersi varsayımlar güzel. Allah Azze ve Celle'nin katında eğer iyi bir kimse ise o zaman o iyi kimsedir. Dilerim Allah Azze ve Celle onu bana da sevdirir, beni de onun gibi iyi kimse kılar. Yani merkezde Cenab-ı Hak olmalı, iş ondan.